Bugün gün 12. Karanlıkta dağa çıktık. Ori Baba yarı yolda yere yığıldı. Göster.
Kondisyonumuz yok baba.
Sürtükler pow! Sporumuzu yaptık, dağa çıktık. Ve yeni kameramızı aldık. Ama yine de çalışmaya devam ediyoruz. 12'ye kadar mesaiye devam. Müşteri mi geldi?
Git müşteriyle vlog yap.
Yok, gelmemiş. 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 Devam ediyoruz. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. What's up, what's up, what's up, what's poppin'?
Hello, Hako TV.
Çekil, adamın golünü göstereceğiz.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar, fazlaca para lazım, buna mecburlar. Adamlar çoğumuzda aşk var, çoğumuzda da düştü başıma şaşlar. Sen ne istemezdim, ona mecburlar ama bebek anla. Sen beni öldürecek misin? Of. Yorucu bir performanstı. Bu performans için Orhi Baba'ya teşekkürler.
Baba rica ederim amına koyayım.
<laughs> Kapat. Kapat. Ya böyle penaltı mı olur ya?
Hadi bakalım.
Şike var abi. Baba amına koyayım ya. Siktir git şikeci piç. Şikeci piç.
İşte böyle ağlarlar, ağlarlar, ağlarlar. Geliyor baba. Geliyor amına koyayım.
Geliyor. Vallahi geliyor. Geldi mi? Ay.
Geliyor bir tane daha o zaman.
Geliyor mu? Ay.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Konuş baba, buyur. Bak bak kayda alınsın.
Bak bak bak. Kaçıyor. Kaçıyor.
6-0 kaçıyor. Dakika 51.
Dakika 51.
Bir meç atıyor.
Dakika 51.
Bir meç atıyor.
Kaçıyor. Denizli horozu.
Bastı. Bastı. Piçe bak, bastım.
Hani ben ne istersem onu atarım ya.
Baba ne yaptı?
Hako da buna hiçbir şey diyemez yani. Sen istediğin kadar kendini çek. <laughs> Bir daha söyle.
Sus lan kaşar.
Ulan. Çekiyor musun abi? Ne oldu maç?
Çektim abi.
3-2 oldu dakika 26 burada.
3-2.
Baba sıcak klimayı açmışsın, bizi burada mayalaştırdın amına koyayım.
Böyle işte çocukları böyle sevindirip üzmeyi daha çok seviyor. Bak geldi abi.
Sen ne konuşun la? Kaşar.
Bak abi geliyor.
Sen ne konuşun la kahve?
Koydum. Ananı sikeyim.
Oo. Baba çekil çekil.
Var ya orada basamadım salak gibi.
Sen ne konuşun la kaşar?
Baboli, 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 babo, babo, babo.
Günaydın. Güneşli ve soğuk bir İzmir sabahına uyandık. Şimdi uyandığımız gibi ne yapıyoruz? Bilin bakalım ne yapıyoruz? İşe gidiyoruz. Hem de yürüyerek. Baba mesaiye başlar. Bugün hissedilen abartılı bir açlık hakim bünyemizde. Halsizlik, kas ağrısı ve açlık. Ama mesai her şeye rağmen devam ediyor.
Çık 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 çık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? Niye korkuyorsun? Sushi.
Eyvah.
Koş sushi koş. Geldi.
Buna koyacağım vallahi bak şimdi sikeceğim bu Eran'ı ha.
Niye abi?
Bir acıko sürmüş birader bizi mahvetti sabah sabah ya. Ya sen de vallahi bunlara şey yapıyorsun ya, yemin ediyorum var ya bak bilerek yapıyorsun.
Çok mu acıymış abi? Sabah sabah adamın midesini yaktınız ya.
Midemi yaktılar ayrı. Üzerine bir de şey ya.
Ayıp. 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 Baba prodüksiyonu geliştirdik.
Merhabalar. Hayırlı günler.
Küçük adam İbrahim de burada.
Pasajın muhtarı burada.
Baya.
Bak telif hakkımı alırım.
Ne diyorsun baba? Ne telif hakkı baba?
Kardeşim beni yayınlıyorsun.
Senin bütün hakların bana ait. Baba sen neredesin? Bir haftadır neredesin?
Ne bir haftası ya?
Bir haftadır yoktun ortada, telefonlar açılmıyor. Kimseye cevap verilmiyor.
Kim çekiyor? Allah seni.
Söyle baba. Son derbi hakkında ne düşünüyorsun abi?
Son dakikada kursağımıza bıraktılar efendim.
Nasıl bir maç? Nasıl bir futbol? Nasıl bir derbi oynandı?
Hakem şerefsizdi efendim.
Oo.
Buradan Yasin Kol'a sesli.
Yasin Kol.
Vallahi bak bir de ceza gelir ha iş.
Baba.
Oğlum yayınlama onu.
Söyleyeceksen korkmayacaksın. İbrahim Bey. Silmem baba ya, ne sileceğim ya.
Buradan Yasin Kol'a sesli.
Buradan Yasin Kol'a sesleniyorum de.
Yasin Kol çok özür diliyorum. <laughs>
Evet. Mesai nasıl geçiyor?
Mesai çok yoğun. Bugün gerçekten anamdan emdiğim süt burnumdan. Çok
Mesai nasıl geçiyor?
Harika geçiyor.
Neredesin oğlum?
Buradayım.
Seni çekmiyor birader.
Kendine odaklamışsın.
Odaklamadım ya. Odaklamadım. Ya siz yemek yiyene kadar ben sigara içerim. Evet Fatih Bey merhabalar.
Merhaba güzel kardeşim. Buyur, gene ne istiyorsun? Gene ne işin düştü? Bana onu söyle. Sağ ol.
Güney Efe ile tanışın. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl geçiyor baba mesai bugün?
Bayram değil, seyran değil.
Buyur.
Eniştem beni niye öptü diye bir laf var ya.
Baya.
Sen osun.
Takipte şu anda. Çakmak ver.
Sen işte busun.
Çakmak.
Gene ne işin düştü?
Eyvallah. Şimdi düşmedi birader. İşimiz bu. Nasıl PlayStation piyasası hareketli mi bu aralar?
PlayStation piyasası bu aralar hareketli.
Yanar. Vizeler bitti.
Vizeler bitti.
Herkes boşlamacada, bak geldiler.
Akışlar başladı. Yanlış anons yapıyorsun.
Altı ne zaman geliyor?
Vallahi şeyde bir tanıtımını yapmışlar galiba. 2026'nın sonu, 2027'nin başı gibi falan gelir diye düşünüyorum.
Geç.
He?
Daha bir sene var. Bir seneye bakarsın belki burada olur.
Bir seneye neler olur? Bir seneye neler olur? Bilemezsin. Full bende şu anda.
Kendime odakladın.
Ne?
Kendime odakladım.
Aynen kendime odakladım. Alperen'e mi odaklayacağım abi bir de?
Evet.
Ya şuradan kes de insanlar görsün. Barış Bey buraları izle izle. Hepsini Barış izleyecek birader bunları. Buraları kes diyor baba. Barış Bey buraları keselim diyor. Tıraş olacağız cilt bakımı öncesi. Cildimiz bir açılsın. Ferahlayalım hesabı. Mikrofon çok iyi ya. Seviyoruz yani. Adını bilen yazsın. Alperen'den bir sik olmaz.
Tıraş yaparak motoru yükseltiyorum bugün.
Birinci günüm.
<laughs> Birinci ki bu motorla çek amına koyayım. Millet acır sana birader.
Ondan dolayı işte.
Bak bak motorunun fotoğrafını çekeceğim, şuraya ekle Barış.
Alper şeyler
Şuraya ekle birader.
Alper motorumu yükseltmeye başladım birinci gün. Bugün bu kadar kazandım.
Yemin ederim ya.
Bugün bu kadar kazandım. İkinci gün.
Suriyeli motoru amına koyayım. Yemin ederim Suriyeli motoru ya.
Ya siktir git amına koyayım.
Of.
Hakikaten sen motor mu beğenmiyorsun böyle?
Alperen'i yolda görsem ciddiye almam arabayla yani. Ya siktir oradan derim, devam ederim.
Bu yani ben
Saçlarımı da yıkayalım birader sonra. Nasıl oldu bak, malı sonradan iyi oldu bu arada.
Toparlarız ya bir sonrakinde. Ama kanka senin kafa buna gitmiyor zaten.
Birader ben gayet beğeniyorum.
Çevremdekiler neden o zaman yarak gibi olmuşlar?
Alıştı oğlum herkes sonradan. İlk gün
Hayır oğlum, geçen yine abin 2 gün önce dedi.
ya o ne anlıyor amına koyayım. Kendi oldu tıraşa bak ama Barış Manço tıraşı oluyor amına koyayım. Sen harikasın.
Amına koyayım dur.
Çek musluğu çek. Bak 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 musluğa bak. Baba antika. Antika.
Bana karşı fark etti. Lütfen.
Birader ya.
Sapık ne yapacak idare et artık. Bizim berber biraz sapık.
Çekiyorum abi, her şey, bütün hizmet ortada yani.
<laughs> Oraya kızma Alper.
Cimer'e bir mesajsın. Baba sıcakla yıkasana bu sefer ya.
Ne kadar kızlar ayrılmaya çalışıyorum. Bugün ayrılmış buradan
En sonunda soğuk yapayım.
Aynen.
mutlu olması lazım.
Sıcak sıcak en son şok etkisi hesabı.
Depresyona
Tuş var hayır aşağıda.
Ha şu.
İki kere tıkla. İki kere. Tık tık.
Bir kere tıkla.
Ver bana bakayım bir.
Onu tıklayalım.
Ne yaşıyoruz biz ya? Bak abi tam şimdi koy.
Arkadaşlar, Haktan'ın işlemi bitmek üzere. Onu ona bırakıyorum.
Selamünaleyküm.
Baba ne yaptın?
Abi yapma şöyle şey.
Kahveye bir yorum yap.
Abi kahvenin tadı yarrak gibi olmuş aynı.
Ne diyorsun birader sen?
Birader çocuk objektif konuş.
Birader ne diyorsun sen?
Abi bunlar açık olacak böyle şeylere.
Ne diyorsun birader? Nasıl açık olacağız ya? Böyle iş mi var ya?
Kestik kestik. Kes kes kes.
Tam arabaya bindik. Cilt bakımına gidiyoruz. Ne oldu tahmin edin. Arabaya çarptılar. Ekleyeceğim buraya videosunu.
Nasıl vurdular birader?
Dur dur diyorum ya, dur diyorum adama. Laf atıyorum şurada tak. Abla ya özür dilerim.
Bilin bakalım ne oldu? Aylin Yolcu cilt bakımı randevusunu aslında yarına almış. Yarı yoldan geri dönüyoruz. Olur, hayat bazen böyledir. Biraz dinleneceğiz. Sonra da spora gideceğiz. Lan bas. Bey'le gün sonu gündemini konuşuyoruz. Nasıl bir gündü baba bugün?
Çok iyi bir gündü efendim.
Yoğun muydu baba ortalık?
Orta halli efendim.
İyi, Allah bereket versin. Nasıldı bugün?
Oğlum beni çekip durma diyorum sana bak.
Ya gün sonu raporu alıyoruz. Gün sonu. Z raporu. Patron nereye? Nereye gidiyorsun birader?
Sizin bokluğunuza uğraşıyoruz.
Hi guys bro, nasılsın?
Merhabalar. Kolay gelsin. Birader nereye gidiyor? Oo. Derin mevzular konuşuluyormuş. Merhabalar Gökçe Bey.
Kardeşim mevzu derin, evet. Bir araç çarpma olayımız olmuş galiba, onunla ilgili bir...
Evet. Küçük bir talihsizlik yaşadık arabayla alakalı.
Olabilir. Mala gelsin, cana gelmesin.
Olur abi. Cana geleceğine mala gelsin. Ama gidemedik biliyor musun abi? Randevu yarınaymış. Annem yarını yanlış güne almış.
Olsun abi, olacağı var.
Yaşanacağı varmış yani.
Olacağı varmış abi.
Çıkacağı varmış. Böyle olsun. Gidiyorum ben. Baba ne yaptın? Baba Telmaşa'dayız bugün. Tel tel.
<laughs> Yaren Hanım, Yaren Hanım.
Baba anlatsana ya. Konuşsana sen ne çekiniyorsun kamerayı görünce ya?
Ne anlatayım bak? Ben hanımefendiye havale edebilirim.
Ne çekiniyorsun baba kamerayı görünce?
Ben kameraya alışkın değilim kameraya ben.
Tak tak.
Tak tak.
Buyur. Ben açtım hesabını yalnız. Yaptık. Babalığımızı yaptık. Yani bir selamlaşma sekansı yaptık. Şimdi 13. günün 100 dakika kardiyosunu yapmak için havuza gidiyoruz. Havuz ve sauna. Bu ikiliyle bugünkü 100 dakikayı tamamlayacağız diye düşünmekteyim. Bakalım. Yoğun bir mesai geçirdik. Saatlerimiz 7:16 olmuş. Ama bu 100 dakika kardiyo yapmamız için engel mi? Tabii ki de değil. Gün 13 başlasın. İlk başta sauna ile başlayacağız. 15 dakika sauna. Sonra havuza, sonra devam, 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 devam. Mikrofonu kapatıyorum artık. Şu anlık mikrofonla bir işimiz yok. Kardiyoya başlayacağız. Sauna daha ısınmamış. O yüzden havuzla başlayacağız mecbur.
Şimdi 15 dakika sauna sekansı, sonra 20 dakika tekrar havuz, sonra tekrar 15 dakika sonra, sonra 20 dakika tekrar havuz, sonra 15 dakika sauna, sonra bitiş. Görüşürüz. Oh, 15 dakika bitti. Oh, başım dönüyor. Ben de bitti. Şimdi bir 20 dakika daha havuza devam. İkinci 20. dakikayı da bitirdik havuzdaki. Biz de bittik. Şimdi saunaya devam. Bir 15 dakika daha sauna. Oh. Havuz. Geç kanka. Gel geç. Gel geç gel. Gel geç. Videoyu kapat. Oh. İkinci 15 dakikada bitti. Sporumuzu bitirdik. Günün ilk öğününü yemeye geldik. Ciğerci Mehmet Usta'dayız. Çok açım. Bayılacağım şimdi. Sabahtır çalışıyoruz. 100 dakika kardiyo yaptık. Yüzlük sauna. Bayılacağım. İnşallah mezeler gelir de başlarız. Çok acıktım. Karışık kebap. Küçük de bir lahmacun yiyeceğiz. Of. Yemeğimizi yedik. Eve geldik. Ama bilin bakalım ne eksik. Anahtar. Bozar mı? Bozmaz. Halledeceğiz şimdi bir şekilde. Hemen takara tukara tukara. Hako Baba iş başında. Hazırladığımız aparat şu şekilde. Görüyorsunuz. Güzel. Yanında da Çilingir Hako. İş başında iş. Trendyol yemek siparişimiz geliyor. Tarifimize başlayacağız. Gece lezzetleri geliyoruz diye mesaj geldi Trendyol'dan. Kapımızı açtık, bekliyoruz. Genelde böyle yaparım. Biraz aceleci bir insan. Ecilici. İzlemedin mi? Hayır ya. Hako Daily. Hako Daily. Vallahi mı? Bilmiyorum. Hiç izlememiş olabilirim yani. Bu bir gece tarifi. Bu hızlı olan ve sağlıklı olan bir tarif. Garnitür var burada. Süper fresh garnitür. Zor anlara yetişir. Sebze. Dondurulmuş sebze. Yenur. Wide angle taksam daha mı iyi olacak ya? Daha mı iyi oldu? Bence daha iyi oldu. Süper fresh. Evet. Şimdi baba alta süper fresh garnitürümüzü döşüyoruz. Böyle biraz donmuş. Ellerimizle parçalayalım. Şöyle cimle garnitürü yerleştirdik. Şimdi bunun üstüne tavuğu koyacağız. Tavuğu ekleyeceğim üstüne şimdi. Tavukların derisini çıkaracağım. Çünkü çok yağlı. Birazcık kalsın. Birazcıktan bir şey olmaz. Birazcıktan hiç kimseye hiçbir şey olmaz. Ekleyeceğiz baba, bir saniye. Şimdi tavuklarımızı yerleştirdik. Tavuklarımızın üstüne birazcık fajita baharatı. Yoğun bir miktarda. Bunun içinde zaten tuz da var. Şu derileri kaldıralım. Biraz da şu çıtır topları var Superfresh'in. Ispanak ve peynir dolgulu. Bu da çok sağlıklı değil ama 3-5 tane atıldığı noktada çok da kötü bir durum oluşturacağını ben düşünmüyorum. Şöyle aralara çerezlik. Bakın böyle 3-5 öğün yeter. Bu zaten birden fazla öğün yani. 2 öğün, belki daha fazla. Şu şekilde airfryer'ımıza ekliyoruz. Baba airfryer'da görüşürüz. 30 dakikaya tamam oluruz gibi 265 derecede. Hadi bakalım. Yanar. Küçük bir ekleme yaptık tarife. O da üstüne acı sos ve domates sosu ekledim.